Ya bir spor yapayım da böyle bir sıklaşayım ya, bir fitness yapayım ya. Ne olacak yani? Gideceğim yere bir yarım saat, kırk beş dakika, bir saat geç giderim. Ne olacak? Ben hazırım arkadaşlar. Bakalım hocamız bana nasıl bir çalışma programı sunacak. Hocam, şimdi ben de bu vücut yapabilir miyim hocam? Kaç yılda oldu bu?
Bir beş yılda falan olur.
beş yılda.
Evet.
Peki ben de aynı bu eşofmanı giysem, bu şeyi giysem böyle daha hani hızlandırabilir miyim acaba?
Tabii ki, tabii ki.
Yani
Hatta protein tozu tavsiye ederim. Onu sürersen çok daha çabuk olur.
protein tozunu üstüme sürüyoruz değil mi?
Tabii, üstünü sürüyorsun tabii.
Ha, güneş yağı gibi iyice bir yağlanıyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ona göre bak dikkatli, bunlar püf noktaları bunlar arkadaşlar. Ama bence yine de şu eşofmanda ve içeride bir gösterir misiniz hocam, şu şeyi var sizin galiba.
Tabii.
Özellikle şu arka... <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kesim stretch tişörtü giymek daima daha bizi daha sık yapabilir. Fitimizi hızlandırır yani daha hızlı fit oluruz. Şimdi ne yapıyoruz, ben buradan mı başlayayım? Nereden başlıyorum?
Önce kardiyoya başlayacağız. Önce kardiyoya başlayacağız.
Ne yapıyoruz?
Yürüyüşe başlayacağız.
Kardiyo başlıyoruz.
Evet.
Yürüyüşe başlıyoruz.
Yürüyüşe başlıyoruz.
Arkadaşlar öncelikle yürüyüşe giriyormuşuz. Arkadaşlar yürüyüşten de ama ben gördüğünüz gibi koşarak yürüyüşe gidiyorum. Zaten bu işin sırrı da o. Hemencik yürüyorum. Evet arkadaşlar koştum, yürüdüm ve e, aynı zamanda şimdi ne yapıyorum hocam?
Şimdi bench press yapacağız.
Bench press'miş arkadaşlar, çok önemli. Hemen basayım, yapabilecek miyim arkadaşlar? Çok karmaşık, komplike bir alet. Yani kuantum bench press'i de denebilir buna.
Bir saniye, pardon, bir saniye.
Hocam beşten başlayayım mı?
Beşten başlayalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam et.
Hocam desteğinize ihtiyacım var.
Buyurun. Evet. Bir daha geri bırakıyoruz.
Evet. Yeter sanırım bu kadar arkadaşlar. Bu bench press <laughs> çok şey oldu, sağlıklı oldu. Evet, kendimi zinde hissediyorum bak. Yani şimdiden herhalde bir beş santim attı değil mi hocam?
Tabii, tabii, tabii. Maşallah, maşallah.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Beşi var böyle.
Evet.
Şimdi sıra yan tarafta.
Sıra yan tarafta alıyoruz. Kolaysa.
Bunu göstermenize gerek yok. Ben biliyorum zaten.
Biliyorsun değil mi?
Şimdi bunu ne yapıyoruz? Öne doğru.
Sekiz tekrar öne doğru.
sekiz tekrar öne doğru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Gayet güzel. Evet.
Hatta arkadaşlar aslında bu işin uzmanları şöyle yapar yani siz. <laughs> <laughs> Gördüğünüz gibi bunlar iki.
Erdal'cığım o zaman benim hiç ihtiyacım yok. Siz daha iyi yaparsınız. <laughs>
Bunu iki yüz elli kere yapacağız yalnız. <laughs> Çünkü ağırlık yok. Ağırlık yoksa iki yüz elli kere. <laughs>
Sırtla çekiş yapalım. Şurada.
Ha, şurada sırt çekiş.
Evet.
Evet, hemen çekişe geçiyorum arkadaşlar.
Evet.
Aydos. Aydos derken arabayı değiştirdim.
Aman.
Yeni araba
Aman fazla ağır olmasın.
Şu mudur hocam?
Evet.
Bolaman nerede hocam? Bolaman.
Evet.
Emre nerede hocam? Büyük bir yukarıdaki yerde
Daha yavaş.
Daha yavaş.
Evet, işte bu.
Ah! Arkadaşlar dikkat edin kafanıza babanıza. Spor sağlıktır diyoruz ama spor yaparken de sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Aletleri nasıl kullanacağımızı çok iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Bakın böyle yaparken kafanıza gelebilir. Aman diyorum. Bunun için bir kask <laughs> taksanız <laughs> iyi olur.
İyi olur.
Hocam siz şeyi o yüzden mi taktınız? Hani siz çalışırken de kafaya vurmayın.
Tabii. Önlem bu. Bu önlem.
<laughs> Evet.
Evet.
Şimdi sırada ne var hocam?
Sırada bacak var.
Bacak.
Yok, pardon. Önce bir omuz alalım.
Omuz alalım.
Evet.
Omuz almak makas alır gibi bir şey değil.
<laughs>
Allah muhafaza yani. Durduk.
Şu barı bir karış alıyoruz.
Beş. Evet.
doksan derecede gelecek şekilde şu şekil. Buradan yukarıya doğru itiyoruz.
Evet. Bakalım başarabilecek miyim? Ya o kadar da arkadan çekmesek mi? Kelim görünüyor. Hani <laughs> spor yaparken adam nasıl spor yapıyor ya?
<laughs>
Keli görünüyor.
Ha, peki.
İyi spordayım.
Şu şekilde yaslanıyoruz
Hastanede.
Evet.
ve itiyoruz.
Nefes yine aynı şekilde.
İterken aynı şekilde nefesi verirken boşaltıyoruz iterken. Şu şekilde dümdüz olmayacak ayaklar. Risklidir bu. Diz kapakları için. Hafif şu şekilde bırakıyoruz.
Tamam değil mi sen İsmail?
Hafif.
Geri bırakıyoruz.
Tamam iki yüz var.
Bu. Anlaşıldı.
Evet. Gerçekten çok önemli hareketlerden biri. Ee, hocamızın adı bu arada e, Arben Eren. Hocamız sağ olsun e, bize yardımcı oluyor.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Zaten e, adını da daha önce altta görmüşsünüzdür.
Diğer alete geçiyoruz. Ön bacak, leg station. Tekrar yaslanıyoruz. Tekrar iterken nefesimizi veriyoruz.
Kaça vuruyoruz bunu?
Negatifi devamlı daha yavaş veriyoruz aşağıya indirirken. Evet. Şu şekilde buyurun.
Evet.
Arka bacağa geçiyoruz.
Bak. Arka bacağa geçiyoruz arkadaşlar. Bunları yapmıyor muyum hocam ya? Şunları da bir yapsam mı ya? Yapsam mı?
Yap tabii ki.
He?
Yap.
Ama bunlarla daha çok kadınlar mı çalışıyor?
Daha çok bayanlar.
Daha çok bayanlar çalışıyor.
Evet, daha çok bayanlar. Evet.
Niye yani? Ne özelliği var?
Ben kendim şahsen bunları kullanmıyorum.
Yani erkek, erkek,
Sadece ön bacak, arka bacak, leg press. Bir de, bir de squat.
erkek adam bunları kullanmaz mı demek istiyorsunuz yani? <laughs>
Yok, kullanır da ben kendim şahsen kullanmıyorum.
Şahsım olarak kullanmıyorum.
Evet, evet.
<laughs> Artık arkadaşlar hocamızın tensipleriyle <laughs> arka bacağa geçiyorum.
<laughs> Arka bacağa geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdilik hızlandırılmış fitnessimiz bu kadar. Arben Eren hocamıza da çok teşekkür ediyorum kendisine.
Rica ederim.
Hoca gitti mi ya? Gitti değil mi? Arkadaşlar, hoca ben bunları kullanmıyorum, bu aletleri kullanmıyorum dedi ama ben gizliden kullanacağım. Nitekim kullanıyorum. Kaçak kas çıkacağım, kas. Bir de bunu demişti galiba. Evet. Bacaklardan kaçak kas çıkıyor. Kaçak kas. Doğal kas. Doğal gaz değil, doğal kas.
Pardon.
<laughs>